Çok çok genç. Yani tutuklandığınızda 16 yaşındayım.
16 yaşındaydım, evet.
Aşağı yukarı ne kadar içeride kaldınız?
İşte 3 yıla yakın.
Çok zor bir yaş bu. Çok zor bir yaş.
Şimdi yani hikayesine bakılıp dışarıdan bakılınca böyle tabii ama kişiliğine, insanların kişiliğine bakarak, yani insan, bunu yaşayan insanın kim olduğuna bakarak ve bu insanın nasıl bir kişilik olduğuna bakarak değişebilir şeyler tabii.
Kolay mı? Yani bir de bana sor deyin de. Hı hı.
Yani ben kendi adıma söylersem elbette hani öyle bir kişilik, öyle bir insan olmak yüzünden, işte sahip olduğum kişisel özellikler yüzünden aslında çok ağır şeyler yaşamama rağmen o kadar zorlanmadım. Bunun ölçüsünü de şuradan bakıyorum. Böyle olayların
Hı hı.
kıyıcılığının ya da o insandaki karşılığı açısından söylüyorum bunları. Ölçüsü ruhunda ne bırakıp bırakmadığıyla anlaşılabilir. Ben baktığım zaman başka belirsizliklerin, başka çok daha hafif, belki insanların hiç önemsemeyeceği şeylerin benim ruhumda daha büyük yaralar açtığını ya da daha büyük belirsizliklere sebep olduğunu düşünüyorum.
Beklenmedik şeyler belki de başkalarının daha doğal karşılayabileceği şeyler sizi daha fazla yaralayabiliyor.
Evet, yani mesela ben o dönemde hiç, yani gerçekten söylüyorum, 7 yaşında belli durumlarda çektiğim acıyı çok iyi hatırlıyorum ama o dönemlerde bu açıdan, kendi açımdan bir acı çektiğimi hatırlamıyorum.
Çok ilginç değil mi? Evet.
Elbette annem için, kardeşim için, başka arkadaşlarım için
Korkunç bir dönem olsa gerek. Evet. Mesela 7 yaşına dair acı ne hatırlıyorsunuz?
acı çekiyorsunuz.
7 yaş.
Yani mesela şöyle bir şey hatırlıyorum. Yani bir güne hani çok oyuncu bir çocuktum ben. Hani hiç kendine yetmeyen, ailesi, işte çevresinin yetmediği bir çocuktum. Ve öğlen vakti dışarıya çıktığımda işte çok sıcak bir yaz günü, Isparta'da büyüdüm. O şey vardır işte, taşra sıcağı, taşra yalnızlığı. O zamanlar böyle yollar falan hep asfalt falan da yoktu. Hep toz dumandı. Böyle hiçbir arkadaşımı annesi babası izin vermemiş, hiç kimse çıkmamış dışarıya. Ben böyle tek başıma uzun süre yürüdüm, bostanlarda gezindim, onu yaptım, bunu yaptım. Çok canım sıkılıyordu yani. Ve sonra okulun bahçesine geldim.
Acayip bir yalnız.
Böyle biraz terlemiş ve kötü bir hissiyatla. İki tane çocuk basket oynuyorlardı okulun bahçesinde ve okulda kapalıydı. Yani böyle işte o şehirde kimse olmaması, arkadaşlarımın hepsinin evlerinde olması, Böyle bir suçlu gibi, hani bütün bunları yaparken bir suçlu gibi hissediyordum her anda. Sonra bir süre sonra o top sesleri, o iki çocuk da zaten topla oynamıyorlardı. Onlar da benim gibiydi, sıkılmışlar ve şey. O top sesi, o şehrin sıcaklığı falan bende derin bir şeye neden oldu. Ben sonra yıllar sonra bunu mesela Albert Camus'de falan varoluşun o sebepsiz acısı olarak hissettim. Mesela bu acıyı ben hiç unutmadım yani.
Bunu hissediyorsunuz, unutmadım diyorsunuz ama mesela 12 Eylül'de muhtemelen sormayacağım ama yaşadığınız işkenceleri acı olarak hissetmiyorsunuz.
Çünkü acı belirsizlikten geliyor çünkü.
Demin söylediğiniz şeyin örneği buydu değil mi? Evet. Aha.
Acı belirsizlikten geliyor.
Muğlaklık mı?
Evet, muğlaklıktan geliyor acı. Bu bugünün insanı anlama, bugünün insanı tanımlama şekli, bilgisi ve ahlakıyla hiç karşılığı ve yeri olan şeylerdir. Şeyler değil. Çok acayip bir şey bu. Bizim ülkemiz son derece dindar, son derece maneviyatla kendini ifade eden, değerlerle ifade eden bir ülke olmasına rağmen akli olanın bu ölçülere gelmesi beni çok şaşırtıyor.
Evet.
Ama insanın acısı insana gerçeğini verdikten sonra, insanın neyi yaşadığını söyledikten sonra ya da neyin mahkumu olduktan sonra bence insanın acısı bu bahsettiğimiz anlamda hiç kalmaz.
Herkes için haber.